Evet, ne güzel bir gün ya.
Evet.
Evet.
Evet. Markete gidelim mi?
Evet.
Evet.
Lütfen.
Tamam, bayağı bir ihtiyacımız vardı
Biraz markete gidelim.
Yeah.
eşyalara.
Şimdi gideyim.
Baba.
Evet, evde bir sürü eşya lazım bize.
Evet.
Hadi gelin bakalım.
Ben bir üstümüzü, ben bir üstümü giyeyim. Aa, biz banyo yapmadık.
Tamam, sen üstünü giy.
Eve gelince havuza giydik ya, banyoda yaparız.
Evet. Aa.
İlk ben yaptım. Ben sizi yıkarım önce bir. Hadi geçin, gelin.
Hadi markete gidecektik baba.
Evet, banyoyu banyoyu boş verin kızlar.
Ya çok şanslıyım.
Sonra yaparsınız.
Tamam.
Tamam, bekleyin bir beni.
Ben de arabamı getireyim buraya.
Ha, tamam, giydim hemen.
Saat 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 dört olmuş yani.
Hemen giydim. Evi kilitledin mi?
Birileri gelmiyor zaten, sıkıntı yok. Bir dakika. Evi arabamı ha, yükledim.
Oturacağım. Yatağa oturacağım.
Bu nasıl bir araba?
Herkes geçsin. Ne bileyim, bir ara aldım. Hadi bakalım markete gid.
Saniye ben almadım.
Gel kardeşim.
Geldi.
Ay nasıl, ne kadar güzel bir gün. İlk önce nereye gidelim?
Cidden. İlk
Markete.
Markete gideyim.
Sonra parkta oynarsınız. Öyle de eve döneriz.
Ben de biraz otururum.
Evet.
Market neredeymiş? Sanki burada. Aynen.
Şuradan dön. Sonra öteki taraf. Şuradan gittikten sonra öteki tarafa dönecek işte. Ben bu yol, bu yolları ezberledim, sokakta yaşaya yaşaya.
Heh, gördüm.
İşte orası.
Evet, biliyorum nerede.
Hadi inelim.
Hadi inin bakalım.
Düzgün park etseydin ya.
Neyse, burada öyle önem vermiyorlar.
Ben cips istiyorum. Hayır bekleyin, almayın, ben bir sepet alayım.
Ben aldım sepeti.
Tamam.
Evet, yüklendi cips.
Dondurma. Dondurma.
Baba elma. Ay.
Dondurma.
Elma elma elma.
Her şeyden alamam ama çocuklar.
Dondurma.
Evet.
Bizim bize ay <laughs> bize özel bir bizim bir
Baba sepete.
Çikolata istiyor musunuz?
Çikolata.
Evet baba sepete binebilir miyim?
Bir.
Sandviç, sandviç. Ama istemiyorum.
Sandviç.
Ben istemiyorum.
Sandviçimiz var zaten.
Yani benim canım süt istiyor.
Su alayım. Süt de mi?
Evet süt içeceğiz biz.
Aa, evde süt vardı doğru, evde süt var, süt var.
Başlık var mı?
Aldım zaten birazcık.
Kas, kasiyer nerede?
Tamam hadi gidelim.
Aa, kasiyer yok, payayı koyalım gidelim biz en iyisi.
Aynen. Bu markette öyle yapılıyor.
Evet bakın.
Çünkü market böyle bir market. Payı koyuyorsun, sahibi gelip payı alıyor.
Evet bugün.
Elif sen versene parayı.
Ay tamam, para nerede?
Koy hadi.
Çantamdaydı para, biraz alayım. Evet, evet bu kadar alın bakayım.
Poşeti de al, içine hepsini içine koyalım.
Evet, evet, evet.
Tamam. Aldım.
Hadi hepsini koy.
Gidelim.
Annem biri geldi.
Tamam hadi. Hadi bakalım parka gidiyoruz.
Oh. Yes.
Hadi
Park
Bu,
arabaya binin.
karşımızda.
bu eşyaları nereye koyacağım?
Baba bekle.
Ha, çantam var doğru, bu bu eşyaları çantama koydum, tamam.
Ben yine oturacağım. Baba! Baba!
Baba şeyin içine bindim.
Beni almadı. Aldı.
Gidiyoruz İstanbul'a.
Ne İstanbul kızım, geldik bile.
Bu şarkıyı ben uydurdum yani.
Hadi bakalım.
İstanbul'a gitmiyoruz aslında.
Ay ben de.
Hadi siz biraz oturun.
Aa, havuza giriyordum. Aa, çok ıslandım.
Ben sallamak istiyorum.
Aman neyse.
Ay sonra değiştiririz kızım ama biraz giderken de dikkatli ol.
Ne değişik bir yermiş. Ben de bir göz atayım. Nasıl bir parkur böyle?
Hı, ben binemiyorum. Hı.
Uçuyorum.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Ay biraz yavaş.
Siz gerçekten ne yapıyorsunuz çok merak ediyorum.
Baba.
Yok, yok artık. <laughs> Takla atıyorsunuz. Helal size.
Hoppala.
Elif senin boyun niye küçüldü?
Oo.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Zaten bu kadar boyluyum.
Aa!
Ay.
Ya küçültüyor burada binince ya.
Küçük. Aa düştüm.
Ben Ay dombollum.
Ben burada oturuyorum.
Tamam neyse bana bir şey olmadı.
Aa baba düştüm.
Çocuklar iyi misiniz?
Canım acıdı benim biraz. Ayağım inciydi.
Baba.
Bakayım. Tamam bir şey yok.
Baba düştüm.
Çocuklar hadi biz de evimize gidelim artık.
Şeyden bizim benim kardeşim anam düşmüş.
Hadi gelin çocuklar.
Yalan diyor, kardeşim düşmüş.
Allah şu kaydıra.
Ay iyi misin?
Hadi gelin eve gidelim.
Hii, kardeşim.
Tanışsınız kanala abone olup videoyu like atmayı ve bir yorum bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Nisa.